Bir ABC üçgeninde diye başlayan soruyu gördüğünde iç açılar toplamının 180 olduğunu yapıştır hemen. Tamam. Nasıl kullanacağım ben bu bilgiyi? Bak ikiye bölecekmişim. Her tarafı ikiye bölüyorum. Bana neresi lazım? Şu kısım. Peki bu kısımla şu sorulan kısım arasında bir ilişki, bir bağlantı var mı? Gördün mü? Var değil mi? Bu ikisinin toplamı 90. Peki trigonometride iki açının toplamının 90 etmesinin bir anlamı var mı? Var değil mi? Neydi? Birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti. O halde ben şuradaki sinüs yerine onun 90'a tamamlayanı cinsinden kosinüs yazabilir miyim? Elbette. Yazalım öyleyse. Kosinüs c bölü 2 karesi varmış. Artı sinüs kare c bölü 2. Arkadaşlar aynı açıda sinüsün ve kosinüsün kareleri toplamı 1'di biliyorsunuz. O halde doğru cevabımız 1 olur. İfadesinin değeri soruluyor. Ne yapmalıyız? Tabii ki şu ifadeleri indirgeyerek başlamalıyız. Tanjant pi eksi x dediğimiz ikinci bölgede işaret tanjantın orada eksi. O halde burası eksi tanjant x. Biliyorsun 2 pi sıfırdı. Öyleyse her iki tarafı 2 ile çarptığında 4 pi de 0 olur. Peki buradan 4 pi'yi sildiğin zaman pi eksi x olur. Dedik ya az önce ikinci bölgeydi. Kotanjant da orada eksidir. Zaten tanjantla kotanjant aynı bölgede hep aynı işareti alırlar. Öyleyse buradan da isim değişikliği yapmadan eksi kotanjant x yazabiliyorum. Tamam. Aşağısı zaten düzenli ama tanjant kotanjantla kosekant işleme girmeyeceğinden bunların alayını sinüs kosinüsleştireceğim ya. Şimdi onu başlatayım bari. Kosekant x'in 1 bölü sinüs olduğunu yazayım. Peki şurada bir eksi birim var, onu unutmayayım. Tanjant yerine sinüs bölü kosinüs yazalım. Kotanjant yerine kosinüs bölü sinüs yazalım. Burada 1 bölü sinüsüm vardı. Tamam. Arkadaşlar burada çapraz çarpım yaparak payda eşitlersek eksi sin kare eksi kos kare eksi sin kare eksi kos kare bölü sin kos bölü 1 bölü sinüs üzeri eksi 1 buluruz. Şimdi şuraya odaklanın gençler. Bakın bu eksi parantezini aldığında sin kare artı kos kare 1 eder değil mi? Önünde eksi olduğuna göre eksi 1 bulurum. Şimdi de şunu görmenizi isterim. Payda da kosinüs var, payda da kosinüs var. O halde bunları Rahat rahat sadeleştirebilirim. Peki giden gitti, kalan sağlar bizimdir. Devam edelim yolumuza. Arkadaşlar buradan eksi 1 bölü kosinüs kalmıştı. Bunu da son olarak dikkat et ters dönder demiş sana. O yönergeyi de uygulayalım. Öyleyse son olarak eksi kosinüs buluruz. O halde doğru cevabımız eksi kosinüs x olur değil mi? X ve y için birinci bölgede çalışacağımı belirtmiş. Soruyu okumaya devam ediyorum. X ile y'nin toplamı 45'miş. Bana tanjant x'in 3 bölü 4 olduğu verilmiş ve kosinüs 5x artı 4y soruluyor. Biliyorsunuz matematikte ya da geometride verilen hiçbir bilgi israf edilemez. Mutlaka kullanılması gerekir. O halde arkadaşlar şu bilgiyi ben nasıl kullanabilirim? Şu bilgiyi nasıl kullanabilirim? Baktığım zaman 5 ile çarpsam fazla gelir. 4 ile çarpayım. Öyleyse şurayı bir 4 ile çarpayım. Hoş 5 ile çarpsam da olur. Ama 4 ile çarparsam daha güzel indirgeyebileceğim bir form elde ederim değil mi? Bunları öngörebilmeliyiz. Peki ne elde ettik gençler? 4x artı artı 4y o da eşittir pi elde ettik. Peki bu elde ettiğimiz bilgiyi arkadaşlar yerine koyalım öyleyse. Şurada. Ne olur? Bunu 4x artı 4y artı 1x diye yazabilirsin. Şuraya koyuyoruz değil mi? Peki ne koyacakmışım? Pi. Hemen bunu burada yerleştirdim. Elde ettiğim ifadeyi aşağı taşıyorum. Kosinüs pi artı x soruluyor benden. Peki ikinci bölge indirgeme yapalım öyleyse. İkinci bölgede kosinüs eksi de isim de değişmeyecekmiş. Eksi kosinüs x buldum. Şimdi bakın şurada bir bilgi daha vardı. Onu nasıl kullanacağımızı hemen düşünmeye başlayalım. Biliyorsunuz trigonometride açılara odaklanmalıyız. Açılar bizim için çok değerli. Öyleyse x açısı verilmiş. X açısı ile ilgili başka bir fonksiyon soruluyor. Ne yapmalıyım? Tabii ki dik üçgen kurmalıyım. Hemen bir dik açısı 90 derece olan dik üçgen kurgulama işini başlatıyorum. Burası x olsun. Neymiş? Tanjant. Yani burası 3'müş, burası 4'müş. O halde burası 5'miş. Kosinüs lazım. Öyleyse komşu bölü hipotenüsten eksi 4 bölü 5 bulabileceğimi görüyorum. O halde doğru cevap Deniz olur arkadaşlar. İfadesinin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri soruluyor. Baktığım zaman ifademin içerisinde çok önemli bir fonksiyon var. Kim o? Sinüs x. Peki sinüs x ile ilgili yorum yaparken, özellikle en büyük ve en küçük yorumu yaparken kullanmam gereken bilginin ne olduğunu hatırlıyor musun?
Sinüs biliyorsun x hangi reel açı olursa olsun eksi 1 ile 1 aralığında değerler alırdı. O halde bana sorulan bu a ifadesinin minimum değer alması için sinüsü eksi 1 almalıyım. Haydi onu bir başlatalım isterseniz. Sinüs x eşittir eksi 1 olduğu durumda a'mız ne olur? Arkadaşlar sinüs x yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi 2, 3 daha 1 ediyor. O halde burada da 1 vardı. Buradan 3 buluyorum. Peki bir de en büyük değerine ulaşalım. Arkadaşlar bu sefer en büyük değeri elde etmek için 1 yazacağım. Sinüs x eşittir 1 yazdığımda a ifadesi, bakınız burada artık 1 yazıyorum. 2, 3 daha 5 ediyor. 2 üzeri 5 artı 1'den 33 ediyor. Peki arkadaşlar, şimdi sonuca gidebiliriz artık. Bize bu en büyük ve en küçük değerlerin toplamı nedir diyor. Küçük bu, büyük bu. Topla da gel. O halde ne olur? Pardon, şöyle yapalım. O halde doğru cevabımız Denizli olur. Tanjant x eksi kotanjant x'in 2 kök 3 olduğunu vermiş. Bu durumda bu ifadenin pozitif değeri soruluyor. Ne yapalım gençler? Öncelikle şurada çok büyük bir engelimiz var. Bu engeli aşmadığımız zaman başımıza büyük işler gelir, soruyu çözemeyiz. Ne yapalım? Öncelikle bu eksiği artılaştıralım değil mi? Ne yapalım değerli arkadaşlar bu anlamda? A artı B'nin A eksi B tam karesinden nasıl elde edildiğini bir hatırlatalım. Ardından soruyu çözmeye başlayalım. Biliyorsunuz birinci ile ikincinin kareleri burada aynı, A kare B kareler. Peki neleri farklı? Birinci ile ikincinin çarpımı iki katları. Peki nasıl dengeleyebiliriz bunu? Buradan 2AB geliyor. Buradan eksi 2AB geliyor. O halde buraya 4AB eklediğimde bunların birbirine eşit olduğuna ulaşırım. Zaten biliyorsun bunu sen ikinci sınıfta lise 2'de gördün. Bu bir özdeşlikti değil mi? Şimdi burada A gördüğün yere tan x yazacaksın. B gördüğün yere de kotanjant x yazacaksın. Haydi gel beraber yazalım. Arkadaşlar tan x'i kısaca t ile, cot x'i kısaca c ile yazdığımı belirteyim. Öyleyse tan kare artı, yani tan artı kotanjantın karesi, tan eksi kotanjantın karesi artı 4 tane tan Buradan tan artı kotanjantın karesi eşittir. Hemen yukarıya bak. Yukarıda ne diyor? Tanjant eksi kotanjantı verdim sana diyor. Kullan onu diyor. Peki 2 kök 3'ün ne yapacağım? Karesini alacağım. O halde ne olur? 4 kere 3 olur değil mi? Uzatmayalım. 12 yazalım. Peki değerli arkadaşım, tanjantla kotanjantın aynı açıda çarpımı 1 değil miydi? Evet. O halde buraya da 1 yazalım. 4 kere 1'den de bunun 4 olduğunu görelim. Buradan 16 geldi. Kimin karesi 16'yı gördün mü? Gördün değil mi? Artı 4 eksi 4 olur.
Tan artı kotanjant artı eksi 4 olur. Peki şimdi sorumuzu çözmek için ilerleyelim. Bizden tan küp artı kot küp soruluyor. Bunun için de şu özdeşliği hatırlatmak isterim. A küp artı B küp A artı B'ye bağlı olacak şekilde nasıl bir açılıma sahipti? Bunu çok iyi bilmen lazım. Özellikle bu yazdığım açılımı kullanmalısın. Çok daha pratiktir, çok daha rahat edeceksin. Peki şimdi bu yazdığımız açılımda arkadaşlar A gördüğümüz yere pekala A çarpı B'nin 1 olduğunu, yani tan kot'un 1 olduğunu burada kullanmıştık. A artı B tan artı kot demekti. Onun da 4 olduğunu burada kullandık. Öyleyse ne elde ettik? 64 eksi 12 yani 52. Öyleyse doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? B seçeneği olur değil mi? İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yapalım? Seçeneklere de bak. Soru çözerken sadece soruya odaklanma, seçeneklere de bak. Senden sinüslü kosinüslü cevaplar istiyor. O halde tanjantı 1 bölü kotanjant olarak değil de sinüs kosinüs cinsinden yaz değil mi? O halde burası sinüs bölü kosinüs, burası da kosinüs bölü sinüs olur. Başlayalım işlemlere. Ne yaptı arkadaşım? Sin kare. Burada ne yaptı? Kos kare. Ne yaptın? Topladın. 1 bölü sin çarpı kos. Öyleyse şuradan devam edelim. 2 artı 1 bölü sin çarpı kos. Peki aşağıdan yürüyelim. Tanjant yerine sin bölü kos yazdık. Payda işledik, ne oldu? Sin artı kos bölü kos oldu. Peki kotanjant da kosinüs bölü sinüs demektir. Şimdi bu cebirsel işlemleri beraber yapalım. Bak şuradayız şimdi. Burada ne yapacağız? Toplama işlemi. Elbette payda işleyeceğiz. Öyleyse ne elde ederiz? 2 tane sinüs kosinüs artı 1 bölü sinüs kosinüs. Gel şimdi şuradan yürüyelim. Burada da bölme işlemi var değil mi arada? O halde ne yaparım? İkinciyi ters çevirip çarpardım. Kosinüs bölü sinüs artı kosinüs mü yazıyorum. Ne gördün? Kosinüsler sadeleşiyor değil mi? Öyleyse hemen bunları götürelim arkadaşım. Devam ettiğimiz zaman geride kosinüs bölü sinüs var. Peki bu işlemlerin yapılabilmesi için paydaların eşitlenmesi gerekiyor. Baktığımız zaman burada paydamız sinüs çarpı sinüs artı kosinüs. Burada sadece sinüs. O halde bunun altına da sinüs artı kosinüs yazarsak rahat rahat sorumuzu çözebiliriz. Peki işlemlere devam edelim. İlk ifademizde yapacağımız bir şey yok. Bunları yazıyorum aynen. Buraya geldim. Sinüsten kosinüsü çarpıyorum. Eksi sinüs kosinüs buluyorum. Eksi kosinüs de nedir burası? Eksi kosinüs kosinüsmüş arkadaşlar, biraz uzaktan göremedim. Eksi kosinüs kare olmakta. Peki devam ettiğim takdirde ortak paydamı da yazayım. Ortak paydamız da neymiş arkadaşlar? Sinüs artı kosinüs çarpı sinüs. Tamam. Güzel. Şimdi şunlara odaklanalım. Bakın gençler, şunun ile şunun Birbirlerini kısalttığını görmeyelim. İki sinüs kosinüsten bir tane sinüs kosinüs çıktığında sinüs kosinüs kaldı. Arkadaşlar burada da 1 eksi sin kare ifadesini ne yazabilirim? 1 eksi kos kare ifadesini düzeltiyorum. Sinüs kare diye yazabilirim. Aşağıya geldiğim zaman sin çarpı sinüs artı kosinüs var. Yukarıda sinüs parantezini aldığımda kosinüs artı sinüsle karşılaşmaktayım. Gördün değil mi? Şu ifadeler birbirlerini kısaltıyorlar. Bak bunlar gitti. Buradan da bir tane sinüsle şuradaki bir tane sinüs gitti. Öyleyse doğru cevap 1 oldu. O merkezli birim çember. Bu bağıntı veriliyor. Buna göre bu ifade nedir denilmiş. Gençler burada x, y koordinat sistemimizi şu O'ya konumlandıralım. Neden yapacağız bunu? Çünkü trigonometrik fonksiyonlarımızı bu teta açısından yararlanarak anlatmak için değil mi? Şimdi birim çember olduğuna göre şuraya OC'ye 1 yazabilirim. OA'ya da 1 yazabilirim. Biliyorsun orijinden bir birim sağda tanjant ekseni olurdu. Şunu da gösterelim. Bu da tanjant eksenim. O halde AB dediğimizde tanjant x olur değil mi? Düzeltiyorum. Açı tetaymış. Tanjant, şuradan şunu alayım. Tanjant teta olur. Peki şuraya da arkadaşlar teğet olmasından dolayı 90 yazdım. Şuraya da bilmediğimden x yazayım. Peki bu dik üçgende bir Pisagor teoremi yaptığımız zaman bakalım nasıl bir bilgiye erişeceğiz. 1 artı tan kare o da eşittir x artı 1'in karesi. Arkadaşlar buradaki kareyi buraya karekök olarak atar. Tanjantı da sinüs bölü kosinüs diye yazacak olursak o halde şöyle bir ifadeyle karşılaşırız. Payda işlediğimiz zaman şurası bize kos kare artı sin kare 1 verir. Karekök dışına 1 çıkar. Kosinüs kare de 1 kosinüs diye çıkacaktır. Buradan x artı 1 bulurum. Değerli arkadaşlar 1 bölü kosinüsün de sekant olduğunu biliyorum. O halde açımızda teta olduğuna göre sekant teta diyelim. Demek ki arkadaşlar göstererek ifade edeyim. Şuranın da x artı 1 dediğimiz yerinde ne olduğuna eriştik arkadaşlar? Bakın sekant teta olduğuna eriştik değil mi? Öyleyse şurası sekant tetaymış. Peki şimdi devam edelim arkadaşlar. Ne diyor şu alttaki bilgide? Şunu tekrar hatırlayalım. OA Düzeltiyorum. OB AB'den çıkartıldığında diyor. OB ne kadardı? B buradaydı, bakın burada kamufle olmuş. Ne kadar? Sekant teta. Yeni bulduğumuz ifade cinsinden. Peki AB ne kadar arkadaşlar? Tanjant teta. Bunu da yazalım. Tanjant teta. Peki bunun ne olduğunu vermiş bize? 1 bölü 2 olduğunu vermiş. Bunu kullanalım. Peki şimdi ne soruluyor buna bakalım. OB. OB neydi arkadaşlar? OB'yi bakın bu OB aynı zamanda ne diye bulduk? Sekant teta diye bulduk. Öyleyse sekant teta yazalım. Peki devamında ne isteniyor? AB diyor. AB ne arkadaşlar? AB arkadaşlar bakın tanjant teta. Öyleyse buraya da tanjant tetamızı yazalım. Bunun ne olduğunu soruyor. Buna da y diyelim söz gelimi. Arkadaşlar biliyorsunuz iki eşitlik varsa elimizde taraf tarafa bunları 4 işlem yaptırabiliriz. Peki hangisini yapmak işimize gelir burada? Tabii ki iki kare farkından yararlanabilmek adına çarpmak değil mi? O halde taraf tarafa çarptığımız zaman sekant kare eksi tan kare ile karşılaşırız. Sekant neydi? 1 bölü kosinüs. Öyleyse 1 bölü kos kare eksi tan kareydi. Sin kare bölü kos kare diye yazalım. Bu tarafı da 1 bölü 2 y diye yazalım. Sol tarafta paydaların eşit olmasından yararlanarak 1 eksi sin kareyi sin kare artı kos karenin 1 olmasından dolayı kos kare diye yazalım. Öyleyse arkadaşlar burası kos kare ise ortak payda da kos kare olduğundan buradan 1 bulduğumuzu gördünüz herhalde. Burada son bir çarpaz çarpım işlemi yaptığımız zaman y'yi 2 diye buluruz. Y dediğimiz neydi arkadaşlar? Sonucumuzdu değil mi? Öyleyse sonuç 2 olur arkadaşlar. OPST kare O çemberin merkezi, alan OPSD 4 birim kare olduğuna göre tanjant SNP nedir diyor. Arkadaşlar bu tanjant SNP nereymiş? Önce onu bir görelim. Şuradan bahsediyor. Buraya bir teta yazalım. SNP, evet doğru yazdık. Peki alan OPST neymiş? Kareymiş. Peki burada karenin de 4 birim kare alanlı olduğu söylendiğine göre buralara da 2 yazmamda mahsur yok. Şimdi arkadaşlar çember gördüğünüz zaman iki eliniz kanda olsa mutlaka yarıçapı çizmelisiniz. O halde buradaki dik üçgenimizden bakın ne söyleyebiliriz? Buranın 2 kök 2 olduğunu, yani yarıçapımızın 2 kök 2 olduğunu söyleyebiliriz. Burası da yarıçap olduğuna göre yani burada dikkat et bir ikizkenar üçgen oluştu. O zaman şuraya da tetamızı yazalım. Şimdi ne diyor bize? Tanjant SNP nedir diyor. Arkadaşlar tanjant SNP dediğimiz tanjant teta nedir oluyor. Peki tanjant teta'yı bulmak için nereye odaklanmam lazım? Ona bir bakalım. Hemen teta'yı içine alan dik üçgen nerede var diye baktığımda şu büyük üçgeni SNP'yi görmekteyim.
O halde işlemi bitirelim. Tanjant SNP karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan ne olur? 2 bölü 2 kök 2 artı 2 olur. 2'leri sadeleştirdiğim takdirde 1 bölü kök 2 artı 1 olur. Kök 2 eksi 1 ile çarptığım zaman kök 2 eksi 1 olur. Aşağısı 1 olduğu için yazmadım. Öyleyse doğru cevabımız ne olur gençler? Kök 2 eksi 1 olur. ABC dik yamuk 6, 2, 7'yi vermiş. Soruda gösterilmiş arkadaşlar. Tanjant teta nedir denilmekte. Arkadaşlar biz tanjantı nasıl buluruz? Hemen göstereyim. Teta'nın içinde bulunduğu dik üçgene ihtiyacımız var değil mi? Peki bu dik üçgende komşu dik kenarın görüldüğü üzere 9 olduğunu görmekteyiz. Eğer biz AD'yi yani karşı dik kenar uzunluğunu da bulabilirsek ne yaparız? Sonuca gideriz. Ne yapalım o halde? Biliyorsunuz yamuk sorularında üst köşelerden ya dik ya paralel çekildi. Zaten bu dik yamuk. O halde ne yapalım? Şuradan CE'ye bir paralel çekelim değerli arkadaşlar. Neden yapacağız bunu? Yaptıkça anlayacaksın. Bakın şuna bir paralel çektiğim zaman ne yapmış oluyorum? Paralel kenar oluşturuyorum değil mi aslında şurada? Peki şunu biraz daha güzel yapalım. Evet, paralel kenarımızı da oluşturmuş olduk böylelikle. Hemen paralel kenardan yararlanalım. Arkadaşlar burası 6 olduğuna göre buranın da 6 olması gerektiğinden buraya 4 yazabilirim. Peki şimdi şu kenarların da paralel olmasından ötürü bakın şunun da şuna paralel olmasından ötürü şuradaki açıyı da şuraya taşımamda mahsur var mıdır? Yoktur. Peki gördün değil mi benim gördüğümü? Bak burada bir dik üçgen var ve dikten dik gelmiş. Dikten dik inmiş. O zaman dikten dik iniyorsa iki dik bir öklit olacağından h kare pk'yı kullanabilirim. O zaman buraya h dediğim zaman h kare pk, buradan h kare p dediğimiz soldaki 4, k dediğimiz buradaki 9. O halde h kare 36'dan 6'nın karesi de yazalım. Buradan da 6 olarak h'ı bulalım. Arkadaşlar başta söylediğimi artık sonunda da söylemem lazım. Tanjantı bulmak için karşı ve komşu lazımdı. Biz bunlara sahibiz artık. O halde tanjant teta 6 bölü 9'dan sadeleştirmemizi yaparsak 2 bölü 3 olarak elde edilir. Arkadaşlar tam 10 m olduğuna göre bu verilen ifadenin m cinsinden değeri soruluyor. Hemen başlayalım. Kot 100'den başlayalım. Arkadaşlar 10'a göre indirgeyecekmişiz ya. O zaman 100'ü 10 bulunduracak şekilde indirgeyelim. 90 artı 10 diyelim. 90 dikey eksen isim değiştirir. O halde tanjant 10 diyelim. İkinci bölge olduğuna göre x'imizi yazalım. Tamam.
Gel buraya. Tanjant 70. Onu kullanacaksın ya. O zaman ne yapacaksın? Onu kullanamıyorsun burada. 20 ile önce çalış. Ne yapar? Birbirini 90'a tamamlayan açılar cinsinden düşün o halde. Buraya ne yazabilirsin? Kotanjant 20. Aynı açıda tanjantla kotanjantın çarpımının 1 olduğunu hatırlıyorsun değil mi? O halde bu ikisinin yerine gel 1 yazalım. Burası da eksi 1 oldu. Devam edelim. Aşağıya geçelim. 350'yi 360 eksi 10 gibi düşünecek olursam o halde tanjant 10 diye yazarım. Çünkü yatay eksen. 4. bölgede eksi olduğundan eksimi koyayım. Şimdi geldim tanjant 170'i anlatmaya. 10 bulunduracak şekilde 180 eksi 10 diyeyim. İsim değişmeyeceğine göre tan 10 yazayım. İkinci bölge olduğu için eksimi yazayım. Tamam. Arkadaşlar yukarıda eksi parantezini alır. Aşağıda eksi parantezini alırsam bütün eksilerin gittiğini görür müyüm? Evet. O halde tan 10 artı 1 bölü tan 10 tan 10 2 tan 10 olur. Böylelikle ifadeyi netleştirmiş oluruz. Dikkat edin, burada tan 10'un ne olduğu verilmişti bize. Tan 10 gördüğümüz yere m yazarsak m artı 1 bölü 2m olacak şekilde sonucumuzu elde edebiliriz. O halde bakalım hangi seçenekte var? C seçeneğinde var. Arkadaşlar verilen açılara baktığımız zaman pay ve payda olarak birbirlerini 90'a tamamlayan açıların sinüsünün kosinüsüne eşit olduğunu söyleyebilmekteydik. O halde söz gelimi aşağıdaki ifadeleri dönüştürerek anlatalım. Kosinüs 1 yerine ne yazalım gençler? Sinüs 89. Benzer şekilde kosinüs 3 yerine ne yazalım? Kosinüs 5 yerine ne yazalım? Kosinüs 89 yerine ne yazalım? Hemen arkadaşlar bunun yerine sinüs 87 yazalım. Sinüs 85 yazalım ve sinüs 1 yazalım. Peki benim gördüğümü sen de gördün değil mi? Bunlar pay ve payda olarak birbirlerinin aynısılar. Öyleyse birbirinin aynısı olan ifadelerin sonucu 1 olur, öyle mi?